Korkmayasın. Hadi Halime Sultan, ha gayret. Gayret edesin.
Korkacak bir şey yok. Dayan kardeşim.
Sükunet hanımlar.
Hadi, hadi bacım hadi. Helal sana. Hadi. Kucağına alacaksın evladını. Hadi. Hadi Halimem. Oh maşallah. Hadi Halimem.
Ha gayret. Ha gayret Halime. Evladın inat eder Halime Sultan. Lakin korkmayasın, babası gibi kudret sahibi olacak.
İnşallah.
Hadi, ha gayret.
Hadi bacım. Hadi Halime. Hadi. Kardeşim. Helal sana. Ay maşallah.
Allah çok şükür ya Rabbim.
Boyunu boylayacak, soyunu soylayacak bir evladın oldu Ertuğrul Bey'im.
Sağ olasın Gökçe Hatun. İçeri girebilir miyim?
Biraz bekleyesin. Halime Sultan toparlanmakta.
Allah analı babalı büyütsün.
Eyvallah kardeş. Amin.
Beyim. İnşallah sağlıkla, sıhhatle büyür beyim.
Eyvallah Artık Bey. Eyvallah.
Gözünüz aydın Ertuğrul Bey'im. İnşallah otağınız onunla şen olsun. Boyunuza boy, soyunuza soy katsın. Kadir Mevlam sizi her daim mesut etsin.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Sağ olun.
Ertuğrul Bey'im. Güzeller güzeli aslan gibi bir oğlumuz oldu.
Çok şükür Allah ikinizi de bana bağışladı Halime Sultan.
Otağımız en son Dündar'ın sesiyle şen olmuştu beyim. Hayli vakit sonra bir kez daha şen olduk. Rabbim bu acı günümüzde bize böyle umut veren bir hediyeyle obamızı şenlendirdi. Boyun boylansın, soyun soylansın. Rabbim evladınıza uzun ömürler versin.
Sağ olasın yenge. Allah'ım sana çok şükürler olsun. Oğluma uzun ömürler, kutlu kazalar nasip et. Ona amcasıyla dayısıyla birlikte büyümeyi nasip eyle.
Ertuğrul Bey'im, Rabbim bana evladımı bağışladığı gibi kardeşimi de bağışlayacak.
İnşallah.
Oğullarınız olursa Moğollarla savaşırken benim için hayatını veren Savcı Alp'in, kucağımda şehit düşen Gündüz Alp'in, rahmetli şehit dayım Osman Alp'in adlarını veresiniz. Soyumuzda bu mübarek yiğitlerin adlarını yaşamasını her daim istemişimdir.
Allah nasip eder de oğullarımız olursa bu kutlu alplerin adları soyumuza şeref, obamıza güç, ailemize huzur versin.
Allah sizleri de mesut etsin.
Amin baba. Senin adın Gündüz olsun. Senin adın Gündüz olsun. Senin adın Gündüz olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.